Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Behlül Bugün yemin ediyorum karşınızda arkadaşlar, bu güzel bir Avrupa Konferans Ligi nedir, nasıl katılır, kimler katılır, ülkemizde ne olacak gibi şeyleri konuşacağız arkadaşlar. Şimdi <clears throat> şu anda abi ekranda da gördüğünüz gibi yani burada zaten herkesin bildiği gibi iki tane lig var. Avrupa Şampiyon, UEFA Şampiyonlar Ligi ile UEFA Avrupa Ligi. UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki tek takımımız H grubundaki Medipol Başakşehir. Orada grupta şu anda 4. sırada, hani çok da şey diyemeyiz. Mesela Manchester United 2-1 galip, 2-1 Manchester United, 2-0 Başakşehir, 2-0 Leipzig. PSG maçını, hani Paris Saint-Germain maçını kötü oldu diyebiliriz ona. Şanssız oldu diyebiliriz. Bu maçı da, iki maçı da kazansaydık çok güzel olacaktı. UEFA Avrupa Ligi'nde Sivasspor değil mi grup Sivasspor var tek olarak. O da Avrupa'da I grubunda 3. sırada tek puanını bu maçta aldı. 2-0 Karabağ, yani burada 2-1 yenildi Tel Aviv'e, burada da Villarreal'e 5-3 yenildi. Attık yedik gibi bir şey oldu gördüğünüz kadarıyla da. Hani şurada attık attık bırakmadık ama sonra da kötü oldu. Ve arkadaşlar UEFA Konferans Ligi neden? 3 tane olacak yani 3 tane olacak yani 3 tane organizasyon olacak. Bir cızırtı varsa özür dilerim. O genelde de oluyor. Yani Bandicam falan program fark etmiyor arkadaşlar. Bir daha oraya mı belki ona park sesi mı gelebilir. Şimdi geçelim. Konferans Ligi'nin başlamasıyla birlikte UEFA Avrupa Ligi'nde grup aşaması 48 takım yani 32 takımla oynanacak. Yani UEFA Avrupa Ligi'nde arkadaşlar normalde şu anda 48 takım var. 38 takım olacak. Ay 32 takım olacak, düzeltiyorum. 32 takımla oynanacak. 2021-2022 sezonu itibaren düzenlenecek Konferans Ligi'nde eleme maçı 2021 yılının Haziran ayında başlayacak. Ülke puanı sıralaması ilk 5 sırada olan ülkelerden birer takım, 6-15 arasında olan ülkelerden ikişer takım, yani bizden iki tane takım gidecek. 16-50 arasında da üçer takım, 51-50 arasında da ikişer takım. O ikişer takım UEFA Konferans Ligi'ne gidecekmiş. UEFA Şampiyonlar Ligi'ne elenen 20 takım, UEFA Şampiyonlar Ligi'nden elenen, yani UEFA Şampiyonlar Ligi'nden elenen 20 takım, UEFA Avrupa Ligi'nden elenen 26 takım turnuvada mücadele edecek. Yani Şampiyonlar Ligi mesela Şampiyonlar Ligi'nden direkt bir dakika. UEFA Şampiyonlar Ligi'nden diyorum A grubunda Bayern Münih, Atletico Madrid, Lokomotiv Moskova ile Salzburg var ya. Salzburg burada düştü diyelim. Tamam mı? Salzburg da nereye gidiyor? Hiçbir yere gidemiyor. Lokomotiv Moskova Avrupa'ya düşüyor ya. Öyle olacak yani. Avrupa'da da Konferans Ligi'ne düşecek.
Avrupa Şampiyonlar Ligi'nin ön eleme ve birinci eleme turlarından ön eleme ve birinci eleme turunda elenen takımlar Avrupa Konferans Ligi'ne düşüyor. UEFA Avrupa Ligi'ne grup aşaması önce veda eden takımlar veya Avrupa Ligi'nde grupların 3. sırada bitiren takımlar yolunda UEFA Konferans Ligi'ne devam edecek. Yani şurada arkadaşlar direkt şeyde yani. Burada 3. olarak mesela Last Linz Konferans Ligi'ne, Fener'de falan, Slovan, Sivas, sonra Sparta Prag, AEK gibi takımlar UEFA Konferans Ligi'ne düşecek. Aynen, bence bu güzel bir şey oldu yani. Çünkü Galatasaray'ın 2000'de Avrupa Kupası, sonra Fenerbahçe'nin yine Avrupa'da yarı finali, yarı finalde elenmesi UEFA Avrupa Kupası'nda. Sonra Başakşehir'in galibiyetleri son 16 tur Avrupa'da. Ya bence o takım hani yenseydik direkt Başakşehir o maçı kazansaydı direkt Manchester United'de bu Şampiyonlar Ligi'ndeki gibi yenebilirdi. Yenseydi de çeyrek final, yarı final oynaması da iyiydi. Çeyrek finalde yenip zaten yarı finalde de belki ne belki elinden. Güzel olur yani diyebiliriz. Çünkü United'ı yenebilecek bir takımmış. Keşke yenseydi diyoruz abi. Şimdi bu niye iyi olur? Benim fikrime göre bu ara şunu da söyleyeyim. Süper Lig'de 2021 sezonu 3. ve 4. bitiren yani şu anda puandan mesela lig böyle bitti. Atıyorum Alanyaspor şampiyon, Fenerbahçe 2. Galatasaray 3. falan böyle. Trabzon 17. falan işte. Ve Beşiktaş 11. falan. Böyle bitti diyelim lig. Atıyorum bak. <laughs> Böyle de bitmez de çok farklı değişeceklerini böyle oldu diyelim. Şimdi Süper Lig'de 20-20 sezon 3. ve 4. sırada yani. Galatasaray'la Başakşehir UEFA Konferans Ligi'ne katılacak. Yani Galatasaray'la Başakşehir Konferans Ligi'nde şu anda Alanya Şampiyonlar Ligi'nde, Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi elemesinde olacak. Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu ise yani geçen sene bakarsak Trabzonspor'da UEFA Avrupa Ligi'nde yer alacak yani. Öyle bir şey oluyor ülkemiz adına. Hani Galatasaray hani bu direkt ikisi Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Direkt. Eleme turu katılımcılarıymış bile. Direkt de gidemiyorlarmış. Yani öyle. Yani grupta da kalıyor diye biliyorum da birinci direkt kalıyor. İkinci eleme oynuyor. Üçüncü ile dördüncü konferans ligine gidiyor. Öyle arkadaşlar. Bu videoda bu kadar da bir bilgilendirici videosu atayım dedim arkadaşlar size. Bu arkada da size de şöyle bir göstereyim. Aşağıda hangi kaynaklardan yararlandığımı, nelerden bilgi topladığımı da göstereyim. Hemen abi pencere kısmından da ben neyden okuyorum falan diyenler olabilir. WinRAR'dan okuyorum arkadaşlar. Buyurun.
Şöyle WinRAR var. WinRAR'da da yazdım hepsini, böyle aldım bilgilere. Onları okudum arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi yani neye bakıyor derseniz abi bu kadar da bir videomuzun daha sonuna geldik. Aşağıdan video beğendiyseniz like atmayı, kanalımda abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Sizden de özür diliyorum bu cızırtı yapacak bir şey yok. Artık tüm herkes bu video, tüm herkes izleyenlerin hepsi UEFA Konferans Ligi nedir? Bence UEFA Konferans Ligi'nde de bir yerine yarı final, final yapalım. Mesela Fenerbahçe, Galatasaray, mesela Başakşehir, şu 3 takım, şu 2, 3 ve 4. sıradaki olan yani bu 3 takım bence iyi olur. Belki kupa bile kaldırabilir. Çünkü hani çok güçlü takımlar oynayacak. Ne Milan, yani ne Milan, ne Juventus ya da ne Barcelona gelmeyecek. Zaten onların hepsi Şampiyonlar Ligi'nde oldu. Mesela Milan Avrupa'da oldu bu sene. Mesela. Yani yapacak hiçbir şey yok diyebiliriz yani. Oluyor yani. Bence bir kupa kaldırmasak da çeyrek final, yarı final oynayabiliriz. Yine bu Avrupa Ligi gibi büyük ihtimal. Avrupa Ligi, bu bilgiler benim düşüncem abi. Avrupa Ligi büyük ihtimalle şampiyonlar gibi 16 takımlı olacak. Yani o grupta düşme, direkt elenme, kupalardan elenme, üçüncüler. Avrupa Ligi'ne, Şampiyonlar Ligi'nde son 16, çeyrek final, yarı final, final ya grup son 16, çeyrek final, yarı final, işte Avrupa Ligi'nde de aynısı olacak. Şeyde de yani Konferans Ligi'nde de direkt son 32 olur yani. Son 32 olur bence. Son 16 Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'nde sonra da son 32 olur UEFA Konferans Ligi'nde. Bu benim düşüncem. Neyse arkadaşlar, bir videoda sona erdik bu arada. Aşağıda açıklamalar kısmında linklerini bıraktım. Nereden yararlandım? Bir iki kaynaktan yararlandım. Baktım YouTube'da da böyle bir videosu yoktu. Ben de atayım dedim hani <laughs> bilgisiz kalmayalım dedik. Ve şu bilgiyi de vereyim. Ülkemiz 13. puanda ülke sıralamasında da. Neyse arkadaşlar, bir sonra video ben aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler. Allah'a emanet olun. Bay bay.